Çorum Osmancık Yeni Danişment Köyü'nde otuz bir Mart seçimleri, sandık işlemleri bittikten sonra, sandık açıldıktan sonra sayım da bitmek üzereyken seçim yarıyı geçtikten sonra ben dışarı çıktım. Onlar da benim peşimde çıktılar. Çıktıktan sonra ben arabama doğru yöneldim. Yöneldikten sonra kaybeden muhtar tarafı ana avrat köye karşı Müslüman hacı hoca hepsine karşı diyerek dışarı çıktılar. Ve çıktıktan sonra ben kaybeden muhtar tarafı bu çıkan. Ee, ben arabama doğru giderken arkamdan uçan tekme usulü beni yıktılar. Ee, hastaneye yatmamla böylelikle kurtuldum. Karnım şişti. Ve bu, bu millete karşı küfrettiler. Ana avrat kaybeden taraf bu.
Kafam çok şiştiydi.
Kafam da şişti. Kendime gelemedim. İki gün hastanede yatarak e, jandarma ve ambulansla götürdüler beni hastaneye. Jandarma geldi, ifademi bir miktar orada aldı, bir miktar hastanede aldı. E, bu tepkili taraf olduğu için e, ve bütün her taraftan tepki yağdığı için bize, biz de gariban olduğumuz için bizim daha ne mahkemeye intikal etti doğru dürüst savcılığa ne de işlem yapıldı. Bu nasıl adalet olduğunu Allah'a havale ettim. Allah daha büyük adaleti meydana verir. Sağlık raporum iki günlük darp raporum da dosyamın içindedir. Ee, kamera raporlarım da dosyanın içindedir. Hiçbir usulüm ve e, muhatabım olmadıkları halde beni bu hale getirdikleri için önce Allah'a sonra adli makamlara havale ediyorum ben bunu. Karışmayarak bu hale getirdiler. Ben iki çomaklı bir adamım. on yıldır ben iki çomağına geziyorum. Beni köpek de döver, kedi de döver. Bunlar bu kadar zayıf insanlar.